Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Ya ama yine mi bu geldi ya? Ya mega kutu olarak böyle geliyorsun, biliyorum karakter çıkarma var, 50 bin tane mega kutu açtıracağım bana ya. Seninle başlamak istemiyorum ben oğlum.
İçime doğdu patron, bugün çok karakter çıkartacağız.
He, içime doğdu diyorsun yani.
İçime doğdu, inan bana.
Lan Rico, robotsun mobotsun ama beni ikna ettin oğlum. Bak senin için karakter çıkartma taktikleri deneyeceğim. Eğer var ya karakter çıkmazsa o zaman seninle...
Dur patron, lütfen bir şey deme, ilk taktiği göndereyim, onu dene.
Heh, anladın değil mi ne diyeceğimi? Ulan akıllı robotmuşsun. Hadi gönder taktiğini de deneyelim bakalım. Arkadaşlar karakter çıkartma taktiklerine hoş geldiniz. İlk taktiğimiz Çağla kardeşimizden ne demiş? En sevdiğin rengin çok olduğu karakterle çift hesaplaşmada birinci ol. Sonra savaş topunda Penny ile kazan ve 2 mega 2 büyük aç inşallah çıkar abi demiş. En sevdiğim rengin olduğu karakter. Lan bilmece gibi bu. Oğlum ya zaten bu hesabımda 9 tane karakter var arkadaşlar. Şu Poco olur mu lan? Poco bayağı renkli de. Ama ben Poco ile oynamayı sevmiyorum ki. Yok Poco, ben seni istemiyorum kardeşim, bir saniye. Aa Jackie. Jackie olabilir lan, pembiş gözlüğü var. Aa bak pembe var, sarı var, kırmızı var. Tamam oğlum, en sevdiğim renkler bunlar zaten. Bakalım şöyle, oo çok da iyi. Arkadaşlar şimdi Jackie ile şov yapacağım. Siz de izleyin, like atın, güzel karakterler çıksın. Tamam mı? Hadi başlayalım. Bakalım benim ortağım kimmiş? Ana o da Jackie'yi almış lan. Adı da David. David kardeşim sen her şeyi bana bırak, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim şimdi. Oğlum pro hesabındayız lan. Boşuna pro almadık. Hemen şunları alalım. Ne oluyor lan? Oğlum niye atıyorsun lan buraya? Dur. Bak ama attın kaçtın, ama attın kaçtın, ben seni yakalarım. Dur bak bak gitti bir de oraya ulti atıyor. Gel buraya. Öyle vurup kaçmak var mı lan? Bir de saklanıyor oraya. Hop. Aldık birinci kilimizi kardeş. Gel vatandaş gel. Babi Pro şov yapıyor. Oo holacım nereye kaçıyorsun? İki tane yükle ama olmaz ki. Ben burada şov yapıyorum arkadaşlar. İkinci kilimi aldım lan. Oğlum çok iyi gidiyoruz David. Saklan sağa sağ. Bak bak pro'ya bak şimdi. Hop gelin kaç kişi gelecek ama kimse takılmadı lan. Ulan çok heveslenmiştim. 2-3 kişi çıksaydı iyi olacaktı. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun burada saklanıyorsun? Etti sana 3 kill. Oha birisini daha buldum. Oha bunda 5 tane yük varmış. Lan ver lan onu. Aha, arkadaşlar. Aa birinci olduk. Oğlum çok iyi geçti lan oyun. Vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık öbür görevde? Ona bir bakalım hemen. Evet savaş topunda Penny ile kazanacağız. Oğlum bende Penny açık mı ki lan? La Penny yoktu ki la bende. Bakayım. Vallahi Penny yok. Oğlum ona en yakın hangi karakter olabilir? Penny 4 harfli 5 miydi? Kar var. <laughs> Penny'm de yok. Hiçbir şeyim yok. Karla mı oynasam ki? Arkadaşlar karla oynayayım lan, ne olacak ki? He? Olur mu? Aha aldım, vallahi karla aldım arkadaşlar. Savaş topunu seçelim hemen şuradan. Çift hesaplaş. La savaş topum da kapalı. Bu nasıl bir Babi Pro'ymuş ya. İyi arkadaşlar kupa yolundan açabiliyormuşum. Tamam buradan açtım, savaş topumuzu da aldık. Artık bu maçı da alıp kutularımızı açıyoruz. Arkadaşlar daha önce bahsetmiştim biliyorsunuz, Messi gibi top oynarım. Onun için bu konuda hiçbir sıkıntımız olmayacak. Hemen topumuzu alacağız. Arkadaşlar top al. Arkadaşlar top al diyor. Gelin sen oğlum la. Beni niye bıraktınız da burada tek başıma?
Tek başıma Messi gibi oynasam da takım arkadaşlarım da iyi olması lazım. Bak la gitti ayılarla savaşıyor. Ayılarla savaşıyorum. Ver şunu ver oğlum ver. Aha sağ kanattan aldım şuradan şöyle direkten. O abi çok güzel gol attım lan. Oo. Aman siz hiç oynamayın. Aman oynamayın, ben alırım zaten. Ben alırım, siz oynamayın. La oğlum kaleyi tutuyorum ben. Tamam hadi siz oynayın. Arkadaşlar bunların var ya gol atacağı falan yok. La oğlum. Ne yapıyor lan bizimki? Vur lan. Vursan oğlum, kale boş. La ha vurdu kardeşim benim. Oh be, şöyle hızlıcana yenelim ya, maçı uğraşmayalım hiç. <laughs> O değil de benim seviyeye bakar mısınız? Şu anda yerlerde. Sıfır kupa ne lan? Haydi bakalım, iki tane büyük iki tane mega kutu açacağız ama onların bende hiçbiri yok la, değil mi la? Ya bir tane büyük kutu. Ya ben yine para harcayacağım bunda. Çok para harcayacağım. Bir tane büyük kutum kalmış sadece. Of. Neyse şunları hızlı hızlı açalım arkadaşlar. Ondan sonra... La o ne lan? Oğlum nefes... Lan destansı çıktı ya. Lan ilk taktikte destansı çıktı. Ha arkadaşlar şu anda ben şok. Oğlum şaka mısın la? Bu hesabımda daha 200 kupayım lan. <laughs> Oğlum var ya senin şansından. Lan acaba bu şanslı hesap mı lan? Hani öyle hesaplar oluyor ya, her açtığında kutu çıkıyor, karakter çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. Lan bir de bundan karakter <laughs> çıkıyormuş vallahi büyük kutudan da hiç. Ya Allah'ım yarabbim ne oluyor? Lan oğlum Ender çıktı ya. El Primo da çıktı. Her açtığım kutudan karakter çıkıyor. Daha iki tane mega kutu açacağım. <laughs> Abi vallahi şunu da açalım arkadaşlar. Dur dur. Hazır gaza gelmişken yapıştır oğlum. Yapıştır. 5 yazdı lan, gelmiyor herhalde. Lan oğlum. Lan büyük kutulardan çıktı ya. Yaptığınız çok ayıp. Neyse tamam, sinirlenmek yok. Bir tane daha açmamız lazım ama para yok. Buyur. 60 diyor, bende 31 var ya. Ha, para çekmemiz lazım yine. Şunu mu alayım lan? Aa şunu alayım lan, tamam. Hadi oğlum bir rekor kıralım lan. Vallahi 3 kutu açtık, ikisinden karakter çıktı. Bundan da çıkarsa var ya Allah. 4 kutuda 3 karakter. Geliyor mu lan? Gelmiyor, 5 yazdı ya. Tüh. Oğlum çok iyi lan, tamam daha devam ediyor karakter çıkartma, yarısına kadar gelmedik bile. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, ben bunda Brawl Pass'ı açmıştım biliyorsunuz ama görev yapmadığım için, kupa sayım da az olduğu için bazı kutular açılmadı. Kupa yolundaki ödüller falan da duruyor. Ben biraz mega kutuyla büyük kutu birleştirip toplayıp geliyorum arkadaşlar hemen. Bak sonraki savaşçımız da bul. Bunu da açacağız. O zaman şöyle yapalım, bir okus pokus yapalım değil mi? Okus pokus. Ya arkadaşlar başıma çok kötü bir olay geldi ya. Vallahi canım çok sıkkın ya. Az önce karakter çıkartma taktikleri denedim iki tane. Kaç tane karakter çıktı biliyor musunuz mu? İki tane daha karakter çıktı. Ne çıktı? Rico çıktı. Bull'u zaten şey yolundan aldım. Kupa yolundan aldım. Ve onların hiçbirini çekmemişim. Kaydetmemişim. İki karakter daha çıkmıştı. Çok da sevinmiştim. Bak Rose da çıkmıştı. Oğlum ya onları var ya tekrar çekeceğim ya <laughs> arkadaşlar. O kadar da kutu açtım gittim parayla aldım var ya. Çok sinirliyim şu anda. Colt hep senin yüzünden oldu başıma. Bunlar hep senden dolayı geldi. Arkadaşlar yani şu anda iki tane siz gördüğünüz çıkan, iki tane de siz görmediğiniz kaydedemediğim çıkan var. Bir de kupa yolundan Bull gelmişti. 5 tane karakter oldu ya. <laughs> Ama o çıkarttığım taktikler çok hoşuma gitti. Onun için devam edeceğim lan. O kadar para da yatırsam devam edeceğim. Sizden tek istediğim bir 50 bin 100 bin like, tamam mı? Gelsin 3500. taktik. Eğrin kardeşim ne demiş? İlk önce Jojo Nos'u destekle, sonra Landy'yi, sonra da Leslie destekle. 1 mega aç ve 6 kere zıplat, bana Tara çıktı demiş. Kardeşim ben bunu denedim. Bana Rosa çıktı ama çekemediğim için bir daha deneyeceğim.
Canımız sağ olsun ya. Karakter çıksın da arkadaşlar. 50 kere deneriz lan. Şunu da satın aldım mega kutuyu ya. Ne güzel de kutuydu. <laughs> Neyse döndür döndür arkadaşlar, döndür. Yapacak bir şey yok. Bak en sonunda Lex'te kalmış arkadaşlar. <laughs> Denediğimin kanıtı bak bir de orada Lex'te kalmış ya. Tekrar deniyoruz. Jonas yazdım kardeşim. Gir bunu. Sonra değiştirelim hemen buradan. Şuraya Landi'yi yazalım. La oğlum dur lan, yazamıyorum zaten. Landi'mizi yazdık. Bunu da girelim. Sonra bunu da değiştirelim. Şuradan da Lex'i yazalım. Şuraya hemen. Tamamdır. Görev başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bir tane mega kutu açacağız. Yalnız bunu 6 kere zıplatacağız. 80 lira veriyoruz akta. Zaten 50 bin tane yıldız aldım, bir şeyler aldım ya. 1 2 Zıpla lan zıpla. 3 Bu niye yavaş zıplıyor lan? Hızlı zıpla. 4 Lan oğlum hızlasana. 5 Hadi bakalım, bundan sonra açıyoruz. 6 yapıştır. Hop yapıştır, 5 yazdı. Ha ama 6 yazdıydı. Bunda geldiydi karakter ya. Arkadaşlar bu taktikte geldiydi karakter ha. Onu söyleyeyim ben, baştan söyleyeyim. Neyse kal. Bir sonraki taktiği gönder kardeşim. Onu da yaptık ama bir daha yapacağım lan. Kardeşim ne demiş? Abi taktik demiş, kod seç, savaş topuna gir, bir maç kazan ama topu hiç alma. Sonra <laughs> iki tane mega kutu aç. Oğlum bunda çok eğlenmiştim ya. Ama yine eğleneceğiz arkadaşlar. Topu hiç almadan yenmeye çalışacağız. Hemen deneyelim. Hemen Asya'daki olan karakterlerimizden koltuğumuzu seçelim arkadaşlar. Siz de buraya kadar izlediyseniz bir zahmet abone olun, bak neler yapıyorum. <laughs> Gitti vallahi gitti, bu video için 500 TL'm gitti. Koltuğum ben kaleye geçiyorum lan, siz oynayın hadi. Topu almamam lazım oğlum. Topu almayacağım arkadaşlar, gelenlere saldıracağım. Hah, siz gidin güzel güzel goller atın, kale bana emanet, bırakın burayı. Sen niye geldin oğlum? Oğlum sen niye geldin buraya, top nerede? Bak ama sen ölmek istiyorsun, sen buraya niye geldin, sen ne ara öldün? Aa bizimki gol attı. Ha. Gol atanın ismi ha ha. <laughs> Oğlum çok iyi denk gelmedi mi? Saldırın arkadaşlar. Oo ultim de dolu. Dur şurayı açayım da daha böyle size avans vermiş olayım. Gelin lan, kalenin önünü boş artık. Gol atabileceğiniz bakalım. Oğlum çok iyi kalecilik yapıyorum ya. Yemin ediyorum görsen var ya Muslera sararsın ya. Ya Güneş Doktor sen neden ölüp duruyorsun? Çıkar mısın oğlum, gol atmanız lazım. Bak la burada bekliyor. Lan kalede ben bekliyorum. Adam dondu ya. Kanka sen ne yaptın? Aa bu da öldü. Dur lan oğlum, geliyorlar lan adamlar, yenilmememiz lazım. Oğlum ha ha bir tek sana görüyorum oğlum. Topu vermeyin bana sakın. Topu almamam lazım. Görev öyle oğlum. Dur dur ben şunları bir yapıştırayım. Şunları bir yapıştırayım şuraya. Kardeşim git sen at, ben bunları oyalıyorum burada. Gidiyor vallahi, gol atmaya gidiyor. Kesin atacak. Kesin atacak. Vur lan. Vurdu gol oldu arkadaşlar, vurdu gol oldu. Evet biz şimdi ne yapacaktık? 2 tane mega kutu açacaktık. Bak yine canım sıkıldı ya. Var mı lan mega kutu? Bakmaya korkuyorum oğlum ya. Vallahi kafam Allah bullak oldu. Var mı ki lan? Oğlum var bir tanesi olsun. Yok. Bir tanesi olsun yok. Yok arkadaş mega kutu da kalmamış ya. Oğlum lan bugün kaç para harcadım ben buna ya. Şuralarda var mı? Oralarda da yok. Yine alacağız arkadaşlar. Dükkan nerede lan? Şu dükkana gide gele var ya. Lan ben hayatımda bu kadar ekmek almaya gitmedim yemin ediyorum. Neredeymiş? Şuradan lan alıyorum lan 189 TL 360 lira. <laughs> Arkadaşlar alıyorum, hakkınızı helal edin. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Satın alma olmadı da la. Artık hazırsınız, aldı.
Oy oy arkadaşlar bari bak. Tamam karakter çıkarsa sinirlenmeyeceğim. Tamam mı koçum? Eğer karakter çıkmazsa senden bir tane şarkı isteyeceğim yalnız. Hadi bakalım oğlum. Nerede var? Şuradan 80'liklerden hemen hızlıca alalım. Hop. Birincisi geliyor arkadaşlar. Birincisi geliyor. Karaktere bak, karaktere 5 yazdı gelmedi. 5 yazdı gelmedi. İkincisinde inşallah çıkar. Yoksa bir tane daha deneyeceğim vallahi karakter çıkartma taktiği. Hadi oğlum lan, sana şanslı kutu dedik, bilmem ne dedik. Çık lan. Yine 5 yazdı arkadaşlar, gelmedi ya. Of gelmedi ya. Lan Colt. Oğlum Colt. Bir tane şarkı söylesene kanka la bana. Vallahi şöyle içinden gelen ne varsa onu bir söyler misin?
Bir kuş konmuştu.
Ya. Oğlum yapma la.
Pencereme konmuştu.
<laughs> Kardeş zaten moralim bozuk.
Aldım onu içeriye, içeriye.
Of.
Cik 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 ötüldü, ötüldü diye pırpır ederken canlandı.
Tamam kardeşim şey yapalım. Son bir taktik daha gönderelim. Ben senden güzel bir şarkı istedim de benim iyicene var ya içimi dışıma çıkarttın, midemi bulandırdın. Vallahi üzdün beni ya. Gönder taktiği gelsin. BS Berat kardeşim ne demiş? Shelly ile bir maça gir, bir ya da ikinci ol, bir mega, bir büyük, bir tane de savaş kutusu aç, kesin karakter çıkıyor demiş. Bana Sandy çıktı abi, ne olur al, seni seviyorum demiş. Ben de sizi seviyorum kardeşim, İnşallah bundan da karakter çıkar da rekor kırmış oluruz. Hemen deneyelim. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şimdi Shelly ile var ya Brawl Stars'ın içinden geçeceğim arkadaşlar. Çok sinirliyim. Önüme gelene yapıştıracağım. Çok kötü şeyler olacak. Bence gözlerinizi kapatın. Bakalım şimdi burada kaç tane kill alacağız. Benim tahminimce 3-4 tane alırım diye düşünüyorum. Şuradan gelelim, şunları bir alalım. Kardeşim gider misin? Bunlar benim yükleri, kimseye vermem oğlum bak. Başta söyleyeyim. La oğlum bana ateş... Beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Onu ben alacağım. Dur. O, bak birini seni alacağım. Sonra gel la gel gel. Hop şurayı da alalım. Allah 2 3 4. Aa 4 tane yük aldım. 4 tane yük aldım. İyi sıyırdık. Güzel kardeşlerim. Güzel. Oğlum 7 kişi kaldı. Ben öldürecektim ama ya. Gel Rozacığım gel Rozacığım sana bir ulti. Hop onu da aldım. Oo 6 yük oldu. Neredesiniz, başka kimse var mı? 5 kişi kaldı. Aa dur dur şurada birisi var. Geldin sen, az önce benim yükümü almıştın. Hop. Oğlum ultiyi çok güzel çekiyorum ya. <laughs> Çok güzel oldu. 4 kişi kaldı. Neredesiniz? Aa yukarıda bir çatışma var. Dur dur oraya da geliyorum lan. 3 kişi kaldı oğlum. Daha 2 tane aldı. Sen ne yapıyorsun acaba, sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Gelmiş beni öldürmeye çalışıyor. Hesaplaşma mı? Oğlum 2 kişi mi kaldık? Ne çabuk bitti la bu. Aha Samet Cihangir. Buradasın oğlum, nereye kaydın? <laughs> Bak bir de şeyin Ana bu bilmiyorum lan. Oğlum ben seninle mi kaldım 2 kişi? Yo 5 tane yük almış. Ne yapıyor? <laughs> Kardeşim oraya saklandığın zaman ben seni görüyorum ki. <laughs> Dur dur şununla biraz oynayayım dur. Dur dur bakalım ne yapacak. Şuradan ultimizi çekelim bir tane.
Hop. <laughs> Lan Samet abi oğlum ateş etsene. Nereye gidiyorsun? Ana bu ölmeye mi çalışıyor lan yoksa senden mi taktik deniyor? Lan gaza gitme lan. Oğlum dur lan ben öldürecektim seni. Çıktı. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Neden birbirimizi vurmuyoruz biz? Sen niye orada kaldın? Oğlum bak ulti atarım vallahi fırlatırım seni oraya. <laughs> Biraz eğlenelim nasıl duruşun lan. Bak oğlum bak kendin öleceksin. Ölme lan sakın gel gel gel. Hop. Ama çok da yaklaşma ya. Oo, bak ultisini bekletiyormuş. Ama kardeşim onunla da öldüremezsin ki sen beni ya. <laughs> Bak bir de gitti oraya saklanıyor ya. Çok komik. <laughs> Gazı gelene kadar öldürmeyeceğim. Oğlum gazı gelene kadar öldürmeyeceğim lan seni. Vallahi etrafında dolaşacağım. Aa şuradan gireyim bir de şuradan ateş edeyim. Dur ultilerimi doldurayım. Adama 5 tane ulti attım ha. <laughs> Sinirlendi. Aa, kardeşim çok sinirlendin ama yapacak bir şey yok. Eğleniyoruz ya. Ulan zahmet. Tamam lan tamam kulağım çınladı. Gel gel gel. Tamam öldüreyim bari ya. Yeee arkadaşlar tabi bunda kupanın düşük olduğu için gelen kişiler de biraz bilmiyor oynamayı. Ama olsun sonuçta biz bunda karakter çıkartma taktikleri deneyeceğiz için çok önemli değil. Oo yeni savaşçı açıldı. Allah bir savaşçı daha açıldı. Jesse. Dur bakayım şu hemen şunu verelim bir güç puanını. Jesse'miz nerede? Allah'ım telefon geldi. <laughs> Yapmayın böyle şeyler. Arkadaş ya ben telefondan oynamıyorum. Jesse'miz. Kutumuz varmış lan bir tane daha. Kutudan da bir şey mi geliyormuş? Yok gelmedi. Jesse'mizi de alalım arkadaşlar. Kaç etti lan bu? 6. oldu. Lan arabayı gelirken aramayın. Neden böyle yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar 6. karakter oldu bu. Bir tane savaş kutusu, bir tane büyük kutu, bir tane de mega kutu açacağız arkadaşlar. Hemen savaş kutumuzdan başlayalım. Bunlardan genelde güç puanı çıkıyor. Biliyoruz, onun için gelmeyecek bir şey. Evet tahmin ettiğim gibi gelmedi. Bir tane büyük kutu açalım. Bak karakter gelebilir. Karakter gelebilir. Bugün hep büyük kutudan gelmişti ya. Of. Bir tane mega kutu kaldı. Var mıydı lan mega kutu? Yok herhalde, satın mı alacağız? Alalım ya. Son mega kutuyu da alalım artık. Yıldım, yemin ediyorum yıldım ya. 6 yazdı. 6 yazdı lan mega. Aha vallahi karakter geldi. Süper enderleri tamamladık arkadaşlar. Penny kardeşim benim, keşke önce gelseydin, birkaç görevi yapardık ya seninle ya. Ne oldu lan bugün var ya, kaç tane karakter? 7 tane karakter çıkarttık arkadaşlar. Siz her ne kadar ikisini görmeseniz de ama ben onları yaptım ve çıkarttım. 5 tane de gördünüz. Ne oldu? 7 tane karakter. Bence çok güzel video oldu arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.